Esselamu Aleyküm mümin din kardeşlerim. Bugün Peygamber Efendimizin hayatından konuşacağız. Yabancı kaynaklardan okuyacağım bugün size Peygamber Efendimizin hayatını. Milattan sonra beş yüz yetmiş civarında Arap Yarımadası'nın güneybatısındaki Mekke, Mekke şehrinde o zamanlar ticaret, bilim, sanat ve kültür merkezlerinin çok uzağında olan dünyanın geri kalmış bir yerinde doğan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hayatının ilk yıllarında hem öksüz hem yetim kalınca amcası Ebu Talib'in koruması ve gözetimi altında büyüdü. yirmi beş yaşındayken Mekke'nin zengin ve dul kadınlarından biri olan Hatice isminde birisiyle evlendi. kırk yaşında düzenli olarak bazı geceler inzivaya çekildiği Hira mağarasındayken Melek Cebrail'in kendisine gelerek Allah'ın ilk vahyini ilettiğini duyurdu. Aldığını söylediği vahiylerle birlikte üç yıl sonra tevhid inancının açıkça ilan ederek insanları yeni bir yola davet etmeye başladı ki bu İslam inancına göre diğer peygamberlerin de daha önceden öğrettiği Allah'a teslimiyettir. İslami kaynaklar okuma ve yazmasının olmadığını belirtmektedir. Başlarda Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendisine az sayıda destekçi buldu. Kimi Mekkeli kabilenin ve hatta akrabalarının düşmanlıklarıyla karşı karşıya kaldı. Kendisine ve kendi inancını benimseyenlere yapılan eziyetten dolayı ilk önce bazı Müslümanları altı yüz on beş yılında Habeşistan'a gönderdi. Ardından altı yüz yirmi ikide destekçileriyle birlikte Medine'ye göç etti. Hicret adı verilen bu olay daha sonradan Hicri takvim olarak bilinen İslami takvimin başlangıcı ve İslam tarihinin dönemeç noktalarından biri olarak kabul edildi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldiğinde Medine Sözleşmesi adı verilen bir anayasayla oradaki kabileleri tek bir çatı altında topladı ve İslam'ı buradan yaymaya devam etti. Mekkeli kabileler ile aralıklarla sekiz yıl süren çatışmaların ardından büyük bir Müslüman ordusu kurarak bu ordunun başında altı yüz otuz yılında Mekke'yi ele geçirdi. Ayrıca döneminde Habeşistan merkezli Aksum Krallığı, Doğu Roma İmparatorluğu, İran merkezli Sasani İmparatorluğu, Gassaniler, Mısır Valiliği, Umman ve Yemen Krallıkları başta olmak üzere birçok devletin hükümdarına elçiler aracılığıyla İslam'a davet mektupları gönderdi.
Muhammed altı yüz otuz ikide veda haccını tamamladıktan ve veda hutbesini verdikten birkaç ay sonra hastalandı ve Medine'de öldü. Ölümünden önce Arap Yarımadası'nın büyük bir kısmının İslam'ı benimseme süreci tamamlanmıştı. İslam'a göre Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem ölümüne kadar Allah tarafından vahyedilen tüm sözler, ayet, dinin temeli olarak kabul edilen kutsal kitap Kur'an'ı oluşturdu. Kur'an'ın yanı sıra Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatı, uygulamaları ve sözleri de inananları tarafından kabul görerek İslam hukukuna ve Müslüman kültür ve yaşam tarzına kaynak teşkil etti. Sözlü kültür geleneği. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve çağdaşları ile ilgili en dikkat çeken konu hadis ve siyer olarak derlenen bilgilerin yüz elli iki yüz yıllık bir sözlü kültür döneminin sonrasında yazılmaya başlanması ve hikayenin bundan sonra evrimleşerek ilerlemesidir. Bu rivayetlerin bazıları İslam dışı kaynaklarca desteklenmemekte ve bazıları da kendi içerisinde çelişkiler taşımaktadır. Rivayetlere dayalı kayıtlarda olayın yaşandığı günlerde anlatılanlar büyük ölçüde gerçekliğini korurken zaman içerisinde bunlar değişikliğe uğrayarak birkaç nesil sonra tarihi gerçeklikten tamamen uzaklaşırlar. Hadis ve siyer gibi erken dönem kaynaklarında Hazreti Muhammed'in hayatı ile hiçbir alakası olmayan hikayelerin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in hikayesine bir takım değişiklikler yaparak eklenmiş, eklenmiş olabileceği sıklıkla dile getirilen konulardandır. Filistinli Profesör Sami Ezzib bu konuda dikkat çeken bir ifade ile Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme isnat edilebilmiş olan Hayber Muharebesi ve Kureyza Muharebesi gibi olayların Yahudi kutsal kitabında yer aldığını, ancak bu kaynağa göre Yahudileri Yahudi olmayanların katlettikleri bilgisini vermektedir. Rivayet kültürüne dayalı eserler dışında İslam'ın en erken tarihi ne zaman ortaya çıktığı, hangi coğrafyada doğup dünyaya yayıldığı konularında geleneksel anlatımların işaret edildiği Mekke'yi dışlayan Petra başta olmak üzere farklı coğrafyalara işaret eden teoriler ve iddialar ileriye sürülmektedir. Söz konusu tartışmalarda Petra, Petra'nın kuzeyinde bir bölge, Küfe ve Hire, Güney Irak bölgeleri öne çıkmaktadır. Bizans kronikleri, Hristiyan din adamlarının kayıtları, basılı paralar, Abbasiler döneminde İslam'ın erken hikayesinin yazılma sürecine katılan hadisçi ve tarihçilerin yaşam bölgeleri, Hire ile Medine gibi bazı antik şehirlerin isimleri ve diğer bulgular bazı çevrelerce Muhammed'in ve erken İslam coğrafyasının Güney Irak ile ilişkilendirilmesine ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayat hikayesinin birden fazla kişinin hikayelerinin birleşimi olabileceğine kanaatine yol açmıştır.